Arkadaşlar merhaba. Hayır, böyle değil.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Dur, şunu kapatalım.
Evet. Arkadaşlar merhaba. Ben İlker. Beni merak ediyordunuz. Hem facecam çekeyim dedim hem de YouTube'un yeni getirdiği bir özellik hakkında size bilgi vereceğim. Biliyorum şu anda beni böyle görüyorsunuz, böyle şaşırdınız falan ama videoları çeken kişi benim. Şaşırmanıza gerek yok.
Ne kadar komik.
Arkadaşlar YouTube ücretli üyeliğe geçti ama abone olmak değil, yanlış anlamayın, ücretli üyelik. Bu ücretli üyelik nasıl olacak? Şimdi ben size onu anlatacağım. Benim kanalımda da ücretli üyelik olacak ve kanalıma ücretli üye olduğunuz zaman çok değişik özelliklerden yararlanabileceksiniz. Hemen bu özelliklerden bahsetmek istiyorum. Kanalımda iki adet üyelik seçeneği var. Birisi VIP, birisi de Mega VIP. VIP 15 lira, Mega VIP 30 lira. Sizi zorlamıyorum, bunu almanız gerekiyor diye bir şey de söylemiyorum. Almasanız da olur. Benim için hiç fark etmez. Ben sadece size haber vereyim dedim. Böyle bir özellik geldi. YouTube madem ki böyle bir şey getirdi, ben de haber vereyim dedim. Eğer ki kanalımda VIP alırsanız, VIP aldığınızda şöyle özelliklerden yararlanıyorsunuz. Mesela yorumlarda değişik emojiler ve rozetler. İsminizin yanında rozetler çıkacak. Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda zaten isminizin yanında böyle rozetler olacak. Yeni üye olduğunuzda demir rozet. Bir ay sonra üyeliğiniz devam ettiği sürece o rozetiniz altın olacak. 2 ay sonra o elmasa dönüşecek. Ve 6 ay boyunca aboneliğiniz devam ederse o rozetiniz ruby olacak. Evet. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Rozetler bu şekilde. Bence çok güzel bir özellik yani. Yani yorumlarda yorum attığınızda yorumunuzun dikkat çekmesini istiyorsanız böyle bir özellik gerekiyordu zaten. Ayrı olarak emojiler de var. Canlı sohbetlerde bu emojileri kullanabileceksiniz arkadaşlar. Zengin ve fakirin emojilerini. Bunları da ben tasarladım. Umarım beğenmişsinizdir. Başka emojiler ekleyebilirim aslında. Mesela Kerem Komiser olur. Mesela videolarımı izleyenler bilir. Hırsız olur, çılgın olur. Bu gibi emojiler ekleyebilirim. Daha sonra başka hangi özelliklerden yararlanacaksınız, bunlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela diyelim ki VIP satın aldınız. VIP satın aldığınızda 15 liraya her hafta sonu cumartesi ya da pazar üyelere özel videolar yükleyeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bizim bir Dabbe serimiz vardı. Aslında ben bu seriyi bu yüzden başlattım. Dabbe serisini çok seviyorsunuz ve devamını çok istiyorsunuz. Arkadaşlar bundan sonra Dabbe serisi üyelere özel video olarak devam edecek. Yani eğer ki kanalıma üye olursanız Dabbe serisini izlemeye devam edebilirsiniz. Daha sonra VIP üyelerimiz de Discord hesabımızda bir rol kazanacaklar. Discord hesabımıza da katılmayı unutmayın. Ekrandaki adresten katılabilirsiniz. Yorumlarda özel emoji ve rozetlerden zaten bahsettim. Şimdi geçelim Mega VIP'ye. Mega VIP de arkadaşlar VIP'lerin kullandığı tüm özellikleri kullanabilecek. Umarım anlatabilmişimdir. Üyelere özel videolar her hafta sonu.
Discord'umuzda özel roller. Bunları kullanabilecek yani Mega VIP'ler. Artı olarak da benimle beraber oyun oynamak. Bildiğiniz gibi bir Minecraft serverımız var. O serverda her hafta sonu beraberce oyun oynayabiliriz. Daha sonra en önemlisi de bu Mega VIP'lere videoları nasıl çektiğime dair bir video hazırlayacağım. Yani bu mesela fakir karakteri, zengin karakteri, bu karakterleri ben nasıl takip ettiriyorum? Bu karakterler nasıl benim istediğim hareketleri yapıyor? Ya da yere nasıl yatıyor, yatağa nasıl yatıyor, nasıl oturuyor, nasıl kalkıyor? Bu karakterler beni nasıl takip ediyor? Hemen kendiliğinden olan bir şey değil. Hepsini ben yapıyorum. Bunların hepsini öğreteceğim arkadaşlar. Videoları nasıl çektiğimi öğreteceğim yani. Şimdi geçelim bu özelliklerden yararlanmak isteyen arkadaşlarımız için nasıl satın alacaklarına. Arkadaşlar kanalımızın altında bir katıl tuşu olacak. Bu katıl tuşuna tıkladığınızda orada zaten VIP ve Mega VIP olarak iki seçenek göreceksiniz. Bu seçeneklerden istediğinizi seçip satın alabilirsiniz. Bakın tekrar söylüyorum. Zorlamıyorum arkadaşlar sizi. Evet, ben bu işten para kazanacağım mı? Kazanacağım, açık konuşayım. Ama ben sizi zorlamıyorum kesinlikle. Zaten bu paranın %30'unu YouTube yine kesecek bizden.
Arkadaşlar lütfen alın, lütfen yalvarırım.
Demiyorum size. Her neyse, bu katıl tuşuna basarak buradan satın alabilirsiniz yani. Daha fazla videoyu da uzatmak istemiyorum. Umarım yüz şeklimi ve beni sevmişsinizdir. Daha fazla facecam videoları için
Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmuyorsunuz.
her neyse arkadaşlar, bay bay.